Bir dakika, orta oyunu. Orta yolu mu? Yok. Orta oyunu yanlış anladın. Kimin koyununu avladım gibi yanlış anlaşılmalı söz komiklerinin sıkça karşımıza çıktığı orta oyunu geleneksel halk tiyatromuzun önemli bir türüdür. Halkın ortasında palanga adı verilen yuvarlak alanda oynandığından sebep orta oyunu denilmiştir kendisine. Çağdaş araştırmacılar türün izlerinin Selçuklulardan itibaren sürebildiğimizi söylerler ve musiki, raks, muhavere, taklit ve dramatik temsillerin birleşmesiyle bugün bildiğimiz formunu 19. yüzyılın başlarında aldığını söylerler. Karagöz oyunları ile mizahi yaklaşımı kişileri yapısı ve içeriği açısından çok benzetse de canlı oyuncu performansına dayanan yönüyle ayrışmaktadır. Commedia dell'arte ile benzerliği nedeniyle uzak diyarlardan ülkemize geldiği söylense de halkların ortak noktalarından doğmuş olabileceğini de kimse inkar edemez. Kavuklu ve Pişekar ikilisinin başı çektiği oyunlarda toplumu oluşturan Arap, Acem, Kastamonulu, Kayserili, Kürt, Frenk, Laz, Yahudi, Ermeni gibi unsurların temsil eden tipler de yer alır. Ayrıca Zenne, Beberuhi ve Tuzsuz Deli Bekir gibi tipleri de bulunur ki bunlar da diğer etnik tipler gibi Karagöz oyununun tipleriyle benzerlik içindedir. Yeni Dünya denen bir paravan ve peyke denen bir hasır iskemleden oluşur dekoru. Oyun tülata dayalı bir yapıya sahip olsa da kanava adı verilen bir akış ile köşe başları çizilmiştir. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş adı verilen 4 bölümden oluşur. Tüm tipler sahneye kendi şarkıları eşliğinde girerler. Sahneye ilk olarak elinde şakşak ya da pastav denilen sopasıyla Pişekar gelir ve mukaddime bölümü başlar. Bu şakşak onun imparatorluk asası gibi bir şeydir desek yeri. Pişekar ve zurnacı arasında gerçekleştirilen bu bölümün ardından kavuklu şarkısı çalınır ve kavuklu peşinde kavuklu arkası denilen tiple beraber sahneye girerek muhavere bölümünü başlatmış olur. Ardından kavuklu'nun sürekli sahnede olduğu fasıl bölümü oynanır, diğer tipler girer çıkar. Bu bölümün ardından oyunun son bölümü yani bitiş kısmına geçilir. Güldük, eğlendik şeklinde oyun biter. Güllü Agop, Kel Hasan, Şakrak Şevki, Küçük İsmail, Kavuklu Hamdi, Thomas Fasulyeciyan, Komik Naşit gibi ustaları da anmış olalım.